Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Garena Free Fire. İlk defa oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Evet, buraya atlamamız lazım. Ganimet oradaymış. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Ayrıca henüz YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen abone olunuz efendim. Biliyorsunuz tamamen ücretsiz. Şuraya doğru gideydik iyiydi. Araç maraç da yok bu oyunda, bir değişik ya. Hop, içeri düştüm. Çok iyi yere atladım. Burada ne var? U M P var. Hop, V S S var. Şunun yerine M altmışa geçeceğim ya. U M P mermisi önemliydi. Hop, sağlık kiti bulduk. Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun. Sağ tarafta bu arada öğrendiğim bir şey, silah var. Silahın üstüne basınca şarjörü yeniliyoruz. Reload ediyor. Eksildiğini gördüğünüzde. Ondan sonra sol tarafta kit var. Böyle bastığınızda C P ismini vermişler. Tam dolu dedi zaten. Normal çanta manta olayları. Çoğu şey aynı. Evet. Mesela sol tarafımda biri ateş ediyor. Şurada da bir arkadaş gördüm. Bakalım ilk kill'i alabileceğiz mi? Nasıl ya? Öleceğim mi? Evet, bayılttık. Aldık. Ama gerçekten mermimi çok harcadım. Farkındayım. Kızmayın bana. Kızmayın. Şimdi şurada bir şey yok. Burada ne varmış hemen bir kontrol. M P beş polis silahı. Şuraya doğru gidebilsek çok güzel olacak da araç falan yok galiba bu oyunda. Şurada ne vardı? M on dört varmış. Hop, şurada bir arkadaş. Gördüm seni.
Ölmen lazım. Bayıldı. Mermim yok. Bakalım U M P mermisi getirdi mi bana? Getirmiş. Kask falan da getirdi. Şu silah için de mermi getirdi. Bu arada şurada araç var. Bir bakacağım. Eğer kullanabiliyorsak. Sürebiliyoruz. Hmm, bak bu değişikmiş. Çarptık duvara. Binin baba. Binen var mı? Bekleyin, geliyoruz. Bayağı sıkan mıkan oldu. Önümüzde. Benzini yetişir mi oraya? Niye gittin atladın ya? Atladı. Buraya ganimet diye bir şey gelmişti bana. İşaret atıyor. Harita üzerinde uçakla gelirken. Şu ev. Ev değil bu. Çık abi. Şu benim ganimetimmiş. Neyim bu? Nasıl alıyorum bunu? Açtım. Uf. Bayağı bir şey verdi. Şu FAMAS işe yaramaz bir silah. Bizim çocuklar ne alemde? Haritayı bir kontrol edeyim. Tekrar geldiğim yöne doğru bir gideyim. Çözdüm. Evet, şurada metreleri de yazıyor zaten. Kankam. Kafana kafana vurdum. Evet, öldü. Şu sağlık kitini de bir aldım. Sür diyorum. Yol üzerinden ilerleyelim. Herhalde bu Racing de Hayabusa stili bir şey. Yani değişik bir şey. Benim çocuklar şurada tepede. Bunların yanına doğru gidiyorum. Oo, motor da yokuşu çıktı yalnız. Sağımızda.
Bana kim sıktı görmüyorum. Şu mu? Alın abi cephaneyi. Yukarıdalardı. Şuradan gelen biri var. O da bayıldı. Arkadaşlar oyun bana bilmiyorum basit geldi. Evet, öldürdük onu da. Soldan da sıkan var. Mermi var mı? Sağlık kiti var. Oradaki silahlara geri döneceğim. Bir sürü mermi aldık. Devam abi almaya. Hepsini aldı. Hop, düşen mi var bizden? Yok. Burada M P kırk var. Ama bizde canı azalan bayağı biri var. Bu arada bunu <laughs> söyleyip de <laughs> bunu söyleyip de kendim olmam. Evet, buradaki kutu kayıplar da. Bakalım, şarjör yenilemeyemiyoruz şu an. Öldü. Esselatu vesselam diyormuş. Selasını okuduk. İşe yarar çok da bir şey yok. Biz şu an alanın içerisindeyiz. Bu arada işareti kaldır. Nerede burada? İşaret. Yok abi, sil. Evet, buymuş. Oo, bizim çocuklar ninja olmuş. Katanayla falan giriyorlar yani. Boş yere mermiyi harcamayalım. Solumda. Evet, burada. Şöyle bir koşacağım. P U B G'ye alıştığımızdan dolayı biraz. Bakalım şu dropta ne var. Katanayı da böyle çekiyor bu arada. Evet, deşebiliriz. Oo, dolu. Evet. Şu U M P'nin yerine artık şu silaha geçebilirim. Bakalım. Evet, şarjörü de yeniledim. Kendinden dürbünlü.
Direkt aldık ama şurada bir kit basacağım. Yürüdüğünüz zaman kit iptal oluyor. Sargı bezi gibi değil yani. P U B G'deki. Kit mi istiyorsun? Atayım. Sniper olma. Sniper'ın dürbününü kullanmadan böyle öldürebiliyorsunuz. Bu arada. Sağlık kitimiz full. Şöyle bir koşalım. Silah değiştirmeyi de şöyle yapıyorsunuz. Göstereyim. Bakın basıyorum oraya. Sağ üstte. Bizim çocuklar ölüyordu. Evet, araba varmış bu arada. Ben yok diye düşünüyordum da varmış. Bu arada size çok böyle efsane funny bir şey söyleyeceğim. Efsane komik bir şey söyleyeceğim şimdi. Bakın. Şurada ne yazıyor? Poçinok. Oo, ateş alıyorum. Nereden sıktın? Şöyle dürbün keyfini de göstereyim size. Şöyle yapabiliyorsunuz. Aa, ölmedi. Heh. Bayıldı. Tabii sniper tüfeğini yayın, yiyince, yiyince <laughs> konuşamıyoruz da. on kill yaptık. Oyun bana gerçekten çok basit geldi ya. Evet, burada bir yerde de bu kutu kutu görünmüyor. Şuradan cephanemizi tazeleyelim. Evet, benim kankam burada. Onlar kaç kilde göremiyorum galiba. Hop, şuradan bir arkadaş koşuyor. Bir dakika. İndireceğim onu. Neredesin?
Evet, silah kuvvetli. O yüzden öldürebiliyoruz şu an. Kolay kolay. Cephaneyi fullleyelim abi. Fulle. on bir kill yaptık arkadaşlar. Oyun bana harbiden biraz basit geldi. Evet. Devam ediyoruz hız kesmeden. Arabaya bindirdi. Korna çal, korna çal. Mastika gelmiyor. Aha ölecek. Çıkalım tamam da. Ölecek oğlum adam orada. Koş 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 koşmaya bas. Oyunun mekanikleri de biraz farklı. Hatta biraz değil, çok farklı. Bu arada bizim Mastika bayıldı ya. Drop'u biri almaya çalışıyordu. Şurada bir arkadaşı gördüm. O biri felaket taradı beni. Solumdaymış. Boş sıkmayalım abi, dur. Devam ediyoruz. Aman tanrım diyorum. Bu nedir? on üç kill yaptık. İlk elde ya. Hop bak bak bak. Biraz artık oyunun şeylerini öğrenmiş bulunduk. Ama aim alamadım. O arkadaşa bir gitmeye çalışacağım. Silah değişelim. Önümde. Şurada yukarıda da birini gördüm. Hop biri var. Tamam, bizim çocuk aldı.
Alandayız şu an. Bir kişi var. O da aşağıda. Son kili bana bırak kardeşim. Bana bırakır mısın? Tabii alabilsem. Aa, adam da ölmüyor. Güm. <laughs> Oyunda bu arada bitirdiğiniz zaman, yani birinci olduğunuz zaman booyah diyor. Biz de booyah diyoruz. İşte booyah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın.